Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Karaca. YouTube'daki eğitim setlerine nasıl katılacaksınız? Bunu anlatacağım bu videoda. Yani YouTube katıla nasıl katılınır? Nasıl elmas abonelik, altın abonelik, gümüş abonelik nasıl olunur? Bunu anlatacağım. Öncelikle YouTube'a geliyorsunuz. Buraya diyorsunuz ki, burada ana sayfaya çıkmışız ya. YouTube'un ana sayfasına çıkmışız. Mi? Güzel. Buraya Mustafa Karaca yazın. YouTube'un arama sekmesine. Bakın burada abone olmuş mesela benim diğer kanalım. Buradan abone olmuşum. Neyse. Buradan ilk çıkan buradaki Mustafa Karaca'ya tıklıyoruz. Sonra şurada hemen bakın burada katıl yazıyor. Görüyor musunuz? <clears throat> Bu katıl. Tıklıyoruz buna. Tıkladığımız zaman bakın burada 4 tane seçenek var. Birisi gümüş abonelik 5 TL, altın abonelik 15 TL, elmas abonelik 25 TL, bir de kanala destek var 50 TL. Şimdi gümüş abonelik olursanız eğer, gümüş aboneleri anlatıyorum ne işe yaradığını. Bakın buradan oynatma listesine geldim. Gümüş aboneler. Bakın burada yazıyor. Görüyor musunuz? CNC Torna eğitim seti gümüş aboneler için. Sonra CNC Torna Manuel Guide programlama eğitim seti gümüş aboneler için. Siemens CNC İşleme Merkezi ve CNC Torna eğitim seti gümüş aboneler için. Gümüş aboneler için 3 tane eğitim seti var gördüğünüz gibi. Sonra ne var burada? Altın abonelik var. Buradaki altın abonelik, şuradan başlayalım. Evet. Altın abonelik Siemens Nx Cam eğitim setine ulaşabilir. Siemens NX12 CAD ve Mold Wizard eğitim setine ulaşabilir. SolidWorks 2019 eğitim setine ulaşabilir. SolidCam 2018 eğitim setine ulaşabilir. Bunlara ulaşabilir. Yani altın aboneyseniz eğer, yani altın, yani katıla gelip altın abonelik yaptıysanız, nasıl abone olduğunuzu anlatacağım biraz sonra, merak etmeyin. Altın abonelik sistemine girdiğiniz zaman gümüş abonelerin kullanmış olduğu setlere de ulaşabiliyorsunuz. Yani altın abonelik şu anda SolidWorks 2020 eğitim seti hariç diğer eğitim setlerinin tamamına ulaşıyor. Bir sonraki seçenek katıl abonelik. Katıl katıl değil, özür dilerim. Elmas abonelik. Elmas abonelik ise kanaldaki bütün videolara ulaşabiliyor. Yani bütün videoları sorunsuz açıp izleyebiliyor. Elmas abonelik dediğim gibi kanaldaki bütün eğitim setlerine tek seferde kayıt oluyor ve ömür boyu erişebiliyor. Şimdi Zaten eğer sizi burada ilgilendiren bir eğitim seti varsa, örneğin ben işte SolidWorks 2020 istemiyorum, SolidWorks 2019 istiyorum. Bakarsın buradan kardeşim ne yazıyor? Bak, SolidWorks 2019 eğitim seti sıfırdan ileri seviye altın abonelik. Yani demek ki katıla gelip altın abonelik sistemine girip buradan da katıl dersen, katıl dedikten sonra buraya da gelip kredi kartı bilgilerini girersen vesaire vesaire, kullanma kredi kartınızın, şöyle yapalım, kredi kartınızın kullanma, yani son kullanma tarihlerini buraya yazıyorsunuz. Sonra kredi kartının arkasındaki 3 haneli CV numarası vardır. Onları yazıyorsunuz. Kart sahibinin adını yazıyorsunuz. Fatura adresinizi yazıyorsunuz. Satın al diyorsunuz. Oldu bitti. Bu kadar. Bu kadar. Bakın toplamda ödeyeceğiniz para altın abonelik için 15 TL. Şurada yazıyor. Bu kadar. Altın abonelik bu şekilde. Aynı şekil elmas abonelik için de geçerli. Yine gelip katıl diyorsunuz. Elmas aboneliği seçip. Bakın 25 TL. Yine kart bilgilerini girdiniz. Kart son kullanma tarihini girdiniz buraya. Kartın arkasındaki 3 haneli CV kodunu girdiniz. Fatura adresinizi girdiniz. Satın al dediniz. Bitti. Bu kadar. Sonra gümüş abonelikte yine aynı şekilde gümüş aboneliği seçip katıl diyoruz buradan. Bakın burada yazıyor 5 TL. Yine aynı şekilde kart bilgileri vesaire vesaire vesaire. Satın al diyorsunuz. Bu kadar. Bitti. Tamam arkadaşlar. YouTube'daki katıla bu şekilde katılıyorsunuz. Ne yaptık? YouTube'un arama motoruna Mustafa Karaca yazdık. Şöyle elinde <laughs> çenesi olan bir adam var burada. Mustafa Karaca tıklıyorsunuz ona. Sonra şuradan katıl diyorsunuz. Katıl dediğim gibi buradan izlemek istediğiniz eğitim setlerinin oynatma listesindeki isimlerine bakın. Hangi eğitim setini istiyorsanız onu alın. Yani mesela SolidCam 2018 izleyeceğim ben, o beni ilgilendiriyor dersen demek ki altın aboneliğe kaydolman gerekiyormuş. Bu şekilde katılabilirsiniz. Teşekkürler.